Ruhsal travma her bireyde travma sonrası stres bozukluğuna sebep olmuyor. Yapılan araştırmalar travmanın özellikle kadınlarda erkeklere göre daha fazla, hatta 2-3 kata varan oranda daha fazla travma sonrası stres bozukluğu gelişimine yol açtığını, daha önceden tanı konmuş ya da bilinen bir ruhsal bozukluğu olan, bu depresyon olabilir, duygu durum bozukluğu ya da bipolar bozukluk olabilir, psikotik tablolar olabilir. Ek bir ruhsal hastalığı olan bireylerde de yine yaşanan ruhsal travmanın daha büyük olasılıkla travma sonrası stres bozukluğuna yol açabildiğini gösteriyor. Kişinin yine bedensel ya da ruhsal bir takım kısıtlıklarının olmasının da travma sonrası stres bozukluğu gelişme olasılığını arttırdığını biliyoruz. O yüzden de özellikle daha önceden tanı konmuş, bilinen bir ruhsal hastalığı olan bireylerin ruhsal travma yaşadıktan sonra daha hassas olduğunu bildiğimiz için bu kişilerin travma sonrasında akut stres tepkilerini daha yoğun şiddette hissetmeleri olası ya da akut stres bozukluğu yaşamaları çok olası. Bu belirtileri fark ettiklerinde mutlaka takipli oldukları psikiyatri uzmanına en kısa sürede başvurmaları, özellikle de uykusuzluk, iştah düzensizliği gibi bir takım ruhsal hastalıkların gidişatını olumsuz etkileyebilecek belirtileri yaşadıkları halde doktorlarından tedavi desteği almaları konusunda öneride bulunabiliriz.